Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler, Bir Kıssadan Hisse adlı programımıza daha hoş geldiniz. Ee, küresel piyasalara bakacak olursak bir toparlanma süreci söz konusu, risk iştahının yeniden arttığını görmekteyiz. Bunun ana sebebi e, Rusya'nın e, Putin'in açıklamaları oldu, e, diğer gelişmiş ülkelerden gelen açıklamalar oldu. E, savaş istemediklerini söylüyorlar, diyaloğun masada olduğunu belirtiyorlar ve bazı askerlerini tatbikat sonrası sınırdan biraz daha merkeze geri çekmesi küresel piyasalarda bu çatışmanın daha azalacağı sinyaliyle beraber bir toparlanma hareketi başladı. BIST yüz endeksinde dün gayet olumlu bir hareketlenme gördük. Burada özellikle havacılık sektörünün liderliği de vardı. E, Türk Hava Yolları'nın liderliği vardı diyebiliriz. E, genel olarak baktığımızda iki bin seviyesinin üzerinde iki bin otuz sekiz kapanışını gerçekleştirdik. Bizim için kritik bölge, endeksin güne hafif pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Bizim için kritik bölge iki bin elli seviyesi. Bu noktayı kırması durumunda kısa vadede iki bin yüz seviyesi olan hedeflediğimiz bölgeye doğru yükselişlerini sürdüreceğini öngörmekteyiz. Kritik bölge iki bin elli seviyesi diyebiliriz bugün için takip edeceğimiz nokta. Olası geri çekilmelerde iki bin yirmi ve iki bin seviyesi destek noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Biz geri çekilmelerin sınırlı kalacağını, iki bin elli seviyesini zorlayacağını endeksin düşünüyoruz. Kısa vadede öne, açık olan önerimize baktığımızda T A V, bunun dışında Koç Holding, Sabancı Holding, e, Türk Hava Yolları'nda kısa vadede pozitif hareketlerini sürdüreceğini düşünüyoruz. E, dün açıklanan birçok bilanço var. Detaylarını Cemal Bey sizlere aktaracaktır. E, T A V'da eksi e, üç yüz seksen beş milyon net zarar açıkladı. Bizim ve konsensusun altında bir zarardı bu. Biraz daha iyi açıkladı diyebiliriz. Ford açıkladı. dört milyar doksan milyon T L civarında bir kar açıkladı. E, bizim ve konsensusun oldukça üzerinde bir kar olduğunu görmekteyiz. E, detaylarını Cemal Bey sizlere verecektir. E, bunun dışında Aksa yine sonuçlarını açıkladı. üç yüz doksan dokuz milyon açıkladı. Konsensus beklentisi iki yüz otuz yedi milyondu. E, Aksa'da konsensusun oldukça üzerinde kar açıkladı. E, ve bizim öneri listemizde bulunan Türk Telekom da e, sonuçlarını açıkladı. bir milyar seksen dört milyon civarında bir kar getirdi, dip kar. E, bizim beklentimiz beş yüz elli dokuzdu, konsensüs beş yüz kırk dokuzdu. Hem bizim hem konsensusun üzerinde e, bir kar açıkladı. Şimdi sebeplerini sormak için Cemal Bey'e dönelim. Cemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat. Şimdi istersen e, kısa ilk önce e, Türk Telekom ve T A V'dan bahsedelim.
E, daha sonra da işte Aksa ve Ford Otosan'dan bahsederiz.
Hı hı.
Şimdi öncelikle Türk Telekom'da net kar beklentilerimizin senin söylediğin gibi iki katı geldi piyasa beklentileri. Satır aralarına bakarsak operasyonlarda çok önemli bir sürpriz yok. Genel anlamda beklentilerimizin hafif üzerinde. Ee, bu arada kur farkından dolayı yüksek bir kur farkı gideri var. Ama özellikle T T Mobil'in kaynaklanan diyelim bir ertelenmiş vergi gelirinden kaynaklanıyor aslında bu iyi sonuçlar. Ama bu tabii ki muhtemelen yani temettü dağıtımı için olumlu bir sonuç diyebiliriz. iki bin yirmi iki sonuçları içinde, yani beklentileri içinde biraz bizim beklentilerimize paralel, daha doğrusu şöyle diyelim, bir range var, e, aralık. O arada bizim rakamımız üst bandına yakın diyelim. Yani şirket biraz daha konservatif başlıyor telekom e, sektörüne. Ama her şeyi alt alta üste koyarsak olumlu algılıyoruz diyebiliriz. T A V, T A V e, Euro bazında da bakıyoruz zaten rakamlarına. E, orada yirmi milyon euro zarar. Normalde otuz altı milyon euro beklentiydi zarar. Burada satır araları yine önemli. Tabii ki bu zarar küçük rakamlar. Dördüncü çeyrek genelde zayıf olan bir sektör, şey, e, çeyrek ve şirket aslında bundan sonra pandemiyle birlikte ilerideki rakamlar çok değişecek. Şirket mesela iki bin yirmi beş yılı için falan ciddi hedefler koyuyor. Ve pandemiyle birlikte daha iyi rakamlar görmeye başlayacağız. Sanki ön kötüsü geride kaldı ve şirketin artık bir öngörü paylaşması bile olumlu. O nedenle T A V için de aynı noktadayız. Ford Otosan, biz otomotiv sektörü içerisinde genelde işte Tofaş'ı daha ön plana çıkıyoruz ama Ford'un sonuçları da gayet iyi. Burada şunu unutmayalım. Bu çeyrek e, tarihi çeyreklerden bir tanesi. Sebebi de kurda bir anda yüzde otuz beş kırlık, kırklık bir hareket. Bu da çeyreklik olarak bazı şirketlere e, çok fazla EBITDA etkisinde ya da brüt marjda olumlu etkiliyor. E, finansman gideri yüksek yazabiliyor ama vergi geliri yazılıyor. Net net iyi etkisi oluşabiliyor. Bunların bir örneği de Ford Otosan'da. E, Ford Otosan bayağı yine beklentilerin üzerinde iki nokta sekiz milyar beklenti vardı. dört milyar etti. Genel sonuçları beğendik. Bir de aslında iyi bir şey daha söyleyeyim. E, Ford Otosan iki bin yirmi iki tahminleri de e, gayet iyi. Bek- beklentileri diyeyim. Pazar konusunda mesela Tofaş'tan daha iyi bir, yani pazar öngörüleri biraz daha yukarıda yapmışlar diye görüyorum. Bizim beklentimiz aşağıda kalıyor. Yani Ford Otosan biraz daha otomotiv sektörüne iyi bakıyor. Yine dediğim gibi biz bazı katalizörlerden dolayı Tofaş'ı tercih etmekle birlikte Ford'a da bir tepki vereceğini düşünüyoruz. Ee, Aksa ile ilgili de şunu söyleyeyim. Aksa Akrilik. Orada da ciddi bir kar artışı var. üç yüz doksan dokuz milyon T L. E, burada da yine bazı şeylerden, yani tek tek kurlardan, hareketlerden e, tabii kaynaklanıyor. Bunlar da emtia pazarında. E, net borcu çok azalmış görünüyor. Yine ödemelerini daha uzun sürede yaptığı için e, diye e, görüyoruz. Ama ilk e, tepkimiz e, bu da gerçekten iyi sonuçlar açıklamışlar. Burada analiz görüşmelerinde yani daha detayları gördükten sonra daha iyi yorum yapacağız. Toparlayacak olursak e, Ford için de Aksa, Türk Telekom, T A V e, bunlara genel e, tepkinin olumlu olacağını e, düşünüyoruz e, diye e, sana sözü vereyim istersen, hızlıca cevap verelim sorulara.
Evet, e, Cemal Bey, T A V ve Türk Telekom'la ilgili görüşlerimizi merak ediyorlar.
İşte onu zaten söyledik burada. T A V ve şeyi ikisini de anlattık. Sorunun bir tanesi de anladı. Dördüncü çeyrek zarar var T A V'da. Niye e, şeklinde. Dediğim gibi zaten beklenti bu yönde. Bu tip şirketlerde bir, bir şekilde parça olarak bakmak gerekecek. Ve şimdi göreceğiz ki önümüzdeki yıllarda bu rakamlar yükselecek. O yüzden önemli olan beklentilere göre ne noktada, beklemediğimiz bir şey olursa kötü olur. Beklediğimizden daha iyi sonuçlar var. O yüzden de e, çeyreklik olarak zarara takılmıyoruz. Türk Telekom için de genellikle işte temettü açıklaması falan gelir. E, o zaman daha iyi noktaları görebiliriz.
Bir de havacılık sektöründe artık en kötünün geride kaldığını e, yavaş yavaş söyleyebiliriz. En azından bu pandemi sürecinden dolayı. E, Rusya krizini kullanarak küçük yatırımcı panikliyor. Ne dersiniz demiş bir yatırımcımız.
Şimdi hep onu söylüyoruz. E, yani burada oraya kapılırsa düşün ki bir dükkanınız var. Bugünü dükkanı bugün açıyorsunuz, yarın kapatıyorsunuz. Böyle bir ruh hali. Rusya'da bir şey çıkma, aman dükkanımı kapatayım. Rusya iyi olacak, aman dükkanı açayım gibi bir şey gibi düşünün. Yani hep böyle aklınıza bu gelsin diyorum böyle dönem. Çünkü dünyada bu haberler çok hızlı e, alınıyor, satılıyor. Ama şunu e, öneririz. Seçici hisse senetleri, her duruma hazır hisse senetleri olmalı. Rusya, Ukrayna tabii ki her zaman tansiyon olacak. Çünkü büyük devletlerin hep yaptığı şey bu. Yani değişik bölgelerde böyle bir tansiyon olabiliyor. O yüzden bunlardan mümkün olduğunca az etkilenmekte fayda var. Burada bir e, diplomasi olduğunu, bu işte özel ulaşan insanlar olduğunu düşünüp biraz daha böyle durumlarda çok ayyuka çıkmadıkça sakin kalmakta fayda var. Yani yoksa dediğim gibi her gazete haberini okuduğunuzda medyanın yaptığı şeyleri her an paniğe kapılabilirsiniz. O panikten ayrılmanın şeyi sanki kendi dükkanınızı çalıştırır gibi düşünüp hisselere, o tip hisselere yatırım yapmanız sizi bu dönemde e, korkudan daha uzak tutacaktır.
Evet, Ereğli'nin kısa vadede kapasite artış planı bulunmadığından ton bazlı satışların artışı ilerleyen zamanda e, olası H R C fiyat düşüşünü tolere edebilecek midir sizce?
Yani şöyle söyleyeyim, burada kapasiteden çok tabii kapasite arttırması ileride önemli olur bence. Arttırabilir mi? İşte dünyada karbon limitasyonları falan var. Ama burada tabii ki bu çelik döngüsel bir sektördür. Şu andaki mesela örnek vereyim, şu andaki dengede gitse Erdemir altmış da olur, yetmiş de olur. Bu yüzden biz burada hep bir döngüler öngörüyoruz. Ama şu anda Çin'in tavrıyla birlikte o döngülerin boyutu değişti. Yani ne olur? Aynı satış hacmiyle daha düşük EBITDA per ton, ton başına karlılık olursa daha kötü etkilenir. Ama bunlara zaten döngüsel olarak bakıyoruz. Şu anda biz hala belli yerde, sağlıklı yerde gördüğümüz için ve daha avantajlı oldukları için e, şimdiki oralarda bir sıkıntı görmüyoruz. Ama uzun vadeli bakışta hep bunları biz göz önüne alıyoruz.
Evet, Ereğli için e, kısa vadeli direnç noktalarını sormuşlar. yirmi sekiz doksan, e, otuz ve otuz bir kırk seviyesi değerli izleyiciler, Ereğli için e, takip ettiğimiz direnç noktaları. Cemal Bey, e, Ereğli'den de bahsettik. Koza grubunu soruyorlar. Bunun dışında Garanti Bankası'nı soruyorlar ve özellikle e, bu biliyorsunuz ki gönüllü bir e, çağrı yaptı. Bununla ilgili S P K sonuçlarını açıklamadı hala. Bir beklentimiz var mı bu tarafta?
Şimdi da, yani çeyrek sonuna kadar diyorlar. Daha Mart sonuna kadar bir süre var. Yani tahmini süre. Yani S P K'da da bir sorun çıkacağını zannetmiyorum. Ee, şey e, Garanti tarafında. Diğeri neydi? Diğer başta sorduğun Murat. Ona kaçırdım.
Koza grubu.
Ha, Koza grubu. Koza grubu da e, şimdi nakit durumu falan iyi olan şirketler. E, fakat burada yeni bir hikayeye ihtiyaç var. Yani acaba işte bu madenlerle ilgili falan bir birçok şey olabilir. Artı ya da eksi. Bir de tabii orada bir e, ortaklık yapısındaki sorunlar diyelim ya da işte davalar vesaireler biraz e, baskı yaratıyor. Yani her ne kadar dediğim gibi baskı demek şey anlamında hisseye baskı yaratmıyor. Zaten normalde bu şirket e, normal operasyonları haline gelse inanılmaz derecede potansiyeli arta, artabilir. Hisse yılbaşından bu yana da iyi gitti hisseler. Fakat biz ileriye dönük olarak yeni bir katalizör görmemiz lazım. Ya bu davayla ilgili sıkıntıların çözülmesi ya yeni bir madenle ilgili bir gelişme olması. Öyle bir şey olursa daha olumlu bakacağız ama şu anda da tamamen böyle çok tukaka, uzak durulması gereken bir şirket olarak görmüyoruz.
Evet, ya bu Erdemir'le ilgili bu temettü e, soruları çok fazla var Cemal Bey. Temettü ne zaman verecek, ne kadar verecek, beklentiniz nedir demişler.
Bu hep beklenti konuşulur. Özellikle vadeli işlemlerde de etkisi olduğu için herkes onu da soruyor. E, bu, bu doğal beklenti. Herkes böyle bir an evvel açıklanması gerekir bu noktaların. Ama piyasalarda bu sene mesela işte Ford da henüz açıklamadı, örnek vereyim. E, ama birkaç güne kalmaz e, genelde beklenir. Yani Şubat Mart ayında ben beklerim ya da e, şöyle söyleyeyim. Geçen yıl Mart'ta dağıttı ama onu erken karşılamıştık. Nisan'da olabiliyor. Yani Mart, Nisan ara ağırlık versek ben yüzde altmış e, Mart derim. yüzde kırk da e, Nisan derim. Böyle bir bakış açısında e, hareket edebilirim. Tabii rakam dört T L bekliyoruz. E, açıklayacakları rakamları biz de merak ediyoruz tabii ki. Nasıl bir rakamla, nasıl bir çıkışla yaparlar.
Evet, e, Arçelik niye bu kadar çok hisse topluyor diyor. Bunun bir sebebi şu değerli izleyiciler, hani, e, açıkladığı program dahilinde geri alım programını gerçekleştiriyor. Hisse senedi fiyatını buralarda ucuz olduğunu düşünüyor şirket ve yatırımını kendi şirketine yapıyor. O yüzden hani, e, çok böyle altında bir şey aramanın manası yok diye söyleyebiliriz. E, Cemal Bey, şişe e, için sorular geliyor. Burada birkaç sene sonra, yani üç dört sene demiş yatırımcı da, Ereğli gibi temettü verimliliği artar mı? Öyle potansiyeli var mı demişler.
E, artabilir, artabilir ama şunu unutmayalım. Bu e, cam sektöründe hep yatırımlarla büyüdüler. Hala da büyüyorlar. Ama mesela iki bin yirmi yedilerden sonra e, şişede de biraz daha öyle bir hareket olabilir. E, sadece bu sektör çok yoğun yatırım, yoğun bir sektör olduğu için her yıl ne olursa olsun yeni yatırımlar oluyor. Biraz daha farklı olabilir. Mesela Erdemir'de iyi yılları kötü yılları olur, öyle de algılanıyor. Şişeninki daha istikrarlı olur, yani döngüler. E, fakat iki bin yirmi yediden sonra e, sanki e, bu işte soda işinin de ortaya daha da somutlaşması da birlikte e, şişe camda da daha fazla e, şey yapabiliriz. Bir e, iyileşme e, görebiliriz.
Evet, e, Cemal Bey, Dardanel ve Şok'u da rica edelim.
Şimdi e, Dardanel biraz daha uzun vadeli baktığımız e, yurt dışına açılımı ola, olacak bir şirket. Şimdi dördüncü çeyrekteki rakamları tam olarak kestiremiyorum ama e, yani hedeflerinin biraz altında kalacağını daha önce sinyal vermişlerdi e, düşüncelerini. Ama bu K D V indirimi falan da onların işine de yarayabilir e, diye düşünüyorum. iki bin yirmi ikide bir de tabii sermaye artırımı yapıp şirketin sermayesini kuvvetlendirdikleri için geçmişe göre çok daha e, sağlıklı noktalardalar. Artık iki bin yirmi iki yılı onların da kendilerini gösterme yılı olarak düşünebiliriz. Perakende tarafında şok e, bu cezaları ödeyeceklerini onlar da söyledi. Herkes ödedi muhtemelen zaten dördüncü çeyrekte ya da karşılık ayırmış olurlar. E, Şok'ta biz perakende içerisinde BİM ve Migros'u beğenmekle birlikte Şok'u da beğeniyoruz. Yani e, şu konjonktürde, şu K D V indiriminde e, Bakın herhangi bir başka zincir marketlerin dışındakiler çok kolay indiremezler. Onlar hala eleştirilebiliyor ama bakarsanız e, sistemlere el veren onlar. Mesela normal bir yerel markette ya da dışarıda çok daha zor e, fiyat indirimleri görebilirsiniz. Ama şok için biz e, daha iyi noktaları hak ettiğini düşünüyoruz.
Evet, çok kısa birkaç soruya daha değinelim. BİM'in gelişmiş ülkelere açılma planı ile ilgili bir bilginiz var mı? Galip Aykaç'ın bir röportajında okumuştum diyor bir izleyici. Böyle bir bilgimiz var mı?
Enteresan, yok o öyle bir e, girişimi var mı? Olabilir. E, yani e, daha önce bir İran söz konusu olmuştu. E, Fas'ta zaten var. Mısır'daki şey büyümedi pek. Ama yeni gelişmiş bir ülkelerde hangi ülkelerde olabilir e, onu bilemiyorum. E, ama başka ülkelere açılıp her zaman gündeme e, geliyor. Ama vakit alıyor. Mesela işte Fas bu kadar çok vakit alıyor. O yüzden mesela bazen Türkiye'deki bu yirmi yıl diyelim neredeyse doksan beş işte yirmi yıla yakındır e, bir süredir. Hatta kaç otuz mu oluyor artık rakamları da karıştırıyorum. iki bin yirmi iki işte otuz yıl neredeyse e, doksan beşten beri e, diyelim otuz yıldır bu şey yapıyor ve bu verimlilik zamanla kazanılan bir şey. Ama tabii ki yurt dışına e, açılacaklarsa ciddi hesap kitap yaparak yapacaklardır düşünüyorum. O bu tip şeyler iyi yönde etkiler. Zaten biliyorsun file süpermarket formatını bile ne kadar yavaş yavaş yapıyorlar. Yani e, biraz ben Walmart gibi görüyorum. İlk önce dışarılarda deniyorlar. İlk önce güveni kazandıkça kazandıkça daha da büyüyerek gidiyorlar. E, o yüzden düşünerek taşınarak e, o tip girişimler olabilecektir ama benim bildiğim somut bir şey yok.
Çok kısa Kardemir'de rica edelim Cemal Bey.
Kardemir de geçenlerde işte soruyorlar ya epeydir yorum yapmıyorsunuz falan. Aslında çok orada ekstra bir durum yok. E, son dönemde biraz iyi gitmişti. Aldığının bir kısmını geri vermiş gibi oldu. Ama şu anda yine Erdemir gibi düşündüğümüz zaman orada hem sonuçları iyi bekliyoruz hem de şu anda da hala ucuz olduğunu düşünüyoruz Kardemir'in. Ee, Erdemir İsdemir'de de bazen soru geliyor. İsdemir'i şu son rakamlardan sonra Erdemir'i avantajlı görüyoruz. Ama Kardemir yine e, iyi olmaya devam edecek. E, orada görüşlerimiz çarpan olarak da ucuz.
Teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler. Bizleri izlediğiniz, takip ettiğiniz için herkese şimdiden iyi bir seans diliyorum. Kolay gelsin.